Ne yaparsa yapsın şu anda torpile çekilecek. Neden? Bu kız çok başarısız, yeteneksiz mi? Tamam oyunculuğu tamam tartışmaya açık da yani bütün dünyaca ünlü markalar kendi davet ediyor artık Hande'yi. Yani kızın burada milyonlarca takipçisi var. Bir şey konuşuyoruz, Arapça, Marapça falan yazıyorlar bize. Yüzlerce mesaj geliyor.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da 31 milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliği ile hayranlarını mest eden oyuncu, Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmayı başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu, ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, reyting anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.
Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time.